Hocam, ben bu öğrenciden bıktım artık.
Buyurun hocam. Hayırdır?
Valla bu öğrenciden bıktım artık. Ya sürekli yaramazlık yapıyor, sürekli bir şeyler kesin zihinsel engel. Alın düzeltin bunu ya. Burada öğrenci, burada.
Sakin olun. Şu an
Sakin olamam ya, kesin zihinsel engel. Siz alın bakın düzeltin bana sonra verin.
bekleyin. Şu an sihirli değneğimi çıkarıyorum. Hemen.
Tamam, tamam buyurun hocam.
Ne olsun istiyorsunuz? Ne olsun?
Ne olsun istiyorum?
Nasıl bir değnek?
Yaramazlık yapmasın bir.
Hı hı.
Yaramazlık yapmasın. İkincisi ödevlerini yapsın. Beni dinlesin.
Tabii. Tabii.
Akıllı uslu bir çocuk olsun.
Tamam hemen.
Evet.
Şimdi başlıyoruz sihirli sözlere.
Evet başlayın. Hemen yapın hocam.
Abrakadabra. Bundan sonra yaramazlık yapmayako, ders dinleyeko.
Ha. Teşekkür ederim hocam.
Öğrenci hazır hocam. Hemen götürebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere hocam.
Ne demek her zaman.
Yine kilitli ya. Bu rehberlikçi yine boş boş yatıyordur Allah bilir içeride.
Merhaba canım ne yapıyorsun? Ne yapayım okulda oturuyorum boş boş ya. Manikürümü yaptım can sıkıntısından dizimi izledim. Aynen ne iş olacak okulda ya iş mi var? Tamam canım görüşürüz kendine iyi bak. Tamam.
Hocam, e, benim annemle babam boşanıyor da ben çok kötüyüm.
Efendim.
Sizden destek almak için geldim.
Merhaba arkadaşlar ben psikolojik danışman Nebihe Polat.
Ben de psikolojik danışman Leyla İlhan Çakan.
İşin şakası bir yana sizlere rehberlik hizmetlerinde yani kısaca bahsedeceğiz neler yapılıyor. Genelde öğretmenler öğrenci getirdiği zaman hemen bir değişim bekliyorlar. Elimizde sihirli bir değnek ya da sihirli sözler olduğunu sanıyorlar.
Aynen.
Ama öyle değil. Yani öğrencinin bir problemi olduğu zaman bu hemen çözülen bir şey değil.
Hı hı.
Öğretmen, öğrenci, okul ve veli işbirliği gerekiyor. Bu da en az 3-4 seans gerekiyor. Hemen bir değişim lütfen beklemeyin bizden.
Aynen. İkinci bir konu da kapımız kilitli olduğu zaman e, diğer öğretmenlerin zannettiği gibi o, e, içeride boş boş oturmuyoruz. Ya, e, ya ne oluyordur? Özel bir danışmamız vardır ya da seminer için diğer sınıfları geziyoruzdur. Bir de ne konusu var? Öğrencilerin, öğretmenlerin bize gelişi.
Evet.
Yani biz normalde ne, ne istiyoruz? Öğrenciler kişisel problemlerinden dolayı gelsinler. Ama videoda da gözüktüğü gibi gerçekten genelde kitabım nerede, kalemim nerede diye bize geliyorlar. Öğretmenler de öğrencilerle ilgili gelmesini beklerken genelde okulun genel havasıyla ilgili sorular sormak için gelirler.
İdarelerle.
Ee, bu şekilde e, kısaca, aynen kısaca belirtmek istedik bunları.
Kendi
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
bana.